Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Cooper Drift and Race oynayacağız arkadaşlar. İkinci bölümü arkadaşlar ve bu video geç yüklenebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, şimdi Drift'e giriyoruz arkadaşlar. Ee, ve bugün açıklama yapmayacağım yani. Kısa. Yani öyle arkadaşlar. Evet bakın. Onu alamamamın sebebi neden? Çünkü araba gitmiyor. Evet. Şöyle gideceğiz arkadaşlar ve yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Ve yarın arkadaşlar gemi savaşı oyunu çekeceğim Roblox'ta. Madem bu kadar ısrar ettim, inşallah çekebilirim yani. Evet şöyle. Ah be, alamadık onu, dur. Arkadaşlar onu almamız gerekiyor. Ya oha be. Abi onların içinden nedense iki tane çıkıyor. Ama girdi. Abi böyle bir şey hayatımda görmedim be. Girmedi abi, böyle bir şey olamaz ya. İşte bu ya. Ana. Allah, başaramadık be. Hadi bakalım. Arkadaşlar acaba burada ben konuşmasam mı? Hmm. Oğlum bu şarkıyı dinleyince yarışa giresim geldi. Yarışa girek mi lan? Arkadaşlar yarışa giriyoruz. Mevzu var. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Ben Fast Game Studio'yu geçerim lan. Fast Game Studio diyor adam da ben biz de Kuzey Deniz Atalay ailesiyiz. Hadi bakalım. Arabadan inemiyoruz be. Ama eksik diyor. Çok saçma abi. Bu arada hız göstergesi arkadaşlar sıfır. Nedense sıfır. İşte bu. Hadi bakalım. İşte ben bunu bekliyorum. İşte bu. Yaptık arkadaşlar. İşte bu kadar ya. Şimdi bir skora bakak bakalım skorumuz nasıl. Skor on beş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.